She asked me if I do this every day. I said often. So many times she rode the wave, not so often.
Yarın, Dünya Kadınlar Günü'ymüş. Sanki çok önemli gibi karşıma çıkıp duruyor. Neyse, yarın okul var, yatmalıyım. Sen de kimsin be?
Dünkü isteğin gerçekleşti. Bugün dünyada hiçbir kadın olmayacak. Senin yüzünden bugün neler oldu merak ediyorsan. Bilgisayarını aç.
Bence hayal gördüm. Neyse. Anne, kahvaltı hazır mı? Anne. Yoksa o gördüğüm şey gerçek miydi?
Sonunda gerçekleri görmeye karar verdin. İş adamlarının sekreterleri olmadığı için piyasalar durdu. Okullardaki öğretmen eksikliğinden dolayı eğitime ara verildi. Süt ihtiyacı olan bebekler aç kaldı. Hastanelerde hemşire ve doktor olmamasından kaynaklı yoğunluk oluştu. Modacı ve tasarımcı eksikliğinden dolayı tekstil sektörü durma noktasına geldi. Kadın çalışanların yokluğu nedeniyle restoran ve kafelerde hizmet verilemedi. Ve az önce kahvaltı hazır mı diye seslenen çocuklar kahvaltı yapamadı.